Merhaba, iyi günler. İsmim Musa Demiryarar. 1989 yılında geçirdiğim bir kaza sonrası gözlerimi kaybettim. Evli ve iki çocuk babasıyım. Bundan sonraki hayatımı görme engelli bir insan olarak devam ettiriyorum. Evet, sağlıklı bir insanken etrafımdaki engellerin hiç dikkate almadığımı veya farkında olmadığımı söyleyebilirim doğrusu. Keşke onların görüyorken, sağlıklı bir insanken farkına varsaydım diye düşünüyorum. Birlik beraberlik içerisinde daha düzgün beşeri ilişkilerimin iyi olmasını isterdim. Gerekse sanat alanında birçok konuyla olmasa da birkaç tanesiyle ilgilenmeyi de arzu ederdim. Şüphesiz tabii ki insanların hayatları, yaşam şekilleri çok önemlidir. Gerek etrafta saygın bir insan olmaları ve gerekse itibarları olması için her zaman çalışmalarında dikkate değer, kayda değer konuları işlemelerini ve onun üzerinden topluma faydalı işler yapmalarını daha verimli olacağını düşünüyorum. Tabii insan varlığında hiçbir şeyin kıymetini bilmiyor. Biz de gözümüzü kaybettikten sonra sağlığın ve görmenin ne kadar değerli olduğunu anladık. Ama tabii sonraki süreçte görmek çok şeydir ama her şey değildir felsefesiyle o ilkeden yola çıkarak diğer kavramlar üzerinden öğrenmemizi ve hayatımızı sürdürmeye devam ettik. Evet, gözlerimi kaybettikten sonra etrafımdaki varlıklar için, canlı cansız bütün varlıklar için düşünceleriniz istese de istemese de değişiyor. Çünkü bakıyorsunuz ki beşeri ilişkilerinizin birçoğu menfaate dayalı birlik ve beraberlik oluyor. Ama sonrasında şimdi yalnız kaldığınızda, gerçek manada bulunduğunuz çizgiden olan insanlarla beraber olduğunuzda tabii ki onlarla bütün dertlerinizi, bütün duygularınızı paylaşarak yaşamınızı sürdürüyorsunuz. Tabii ben de bütün insanlar gibi hamdolsun elhamdülillah Müslüman olarak doğduğuma inanan bir kardeşinizim. Bu işlerin yaşam sürecinde bizim de mesul olduğumuz konuların, yapmamız gerekenlerin ve yasakların farkında olarak bu değerin bilincinde bir hayat yaşıyoruz. Ve kendi alanımla ilgili baktığımda gözlerini sonradan kaybeden, doğuştan ya da hastalık sonrası bu uzvunu yerine getiremeyen kardeşlerimizin hayata bağlanmalarında manevi değerlerin büyük önem taşıdığını bizatihi gördüm. Bu değerlerin farkında olan arkadaşlarımızın yaşam şeklini değiştirerek hayata daha kolay bağlandıklarına vakıf olduğumu ifade edebilirim. Tabii ki görme engelliler hayatın içerisinde her zaman sağlıklı insanlarla bir arada yaşayan toplumun önemli bireyleridir. Bu kardeşlerimizin yaşam şekilleri sağlıklı insanlara göre daha farklıdır. Bunların hayatını kolaylaştırmak için yapacağımız en güzel şey onlarla birlikte neler yapacağımızı programlayıp onlara göre hayatın, yaşam şekillerinin kolaylaştırılmasında olan modeli, şekli anlayarak o hizmetleri kendilerine sunmakla olacağını düşünüyorum. Bence kötüler hiçbir zaman başarılı olamamıştır. Çünkü işin sonunda doğru her zaman tecelli edecek ve her zaman doğru kötülerin ve yanlışların üzerinde olacaktır diye düşünüyorum. Evet, geçmiş dönemde çok ticari alanlarda faaliyetlerimiz oldu. Ama o zaman baktığımda tamamen kendi menfaatlerimizin doğrultusunda çalıştığımızı düşünüyorum. Ama kaza yaptıktan sonra benim gibi ve gelecek kuşaklara olan kardeşlerimiz için bunların başta eğitim, sağlık ve benzeri alanlarda hak temelli mücadelede faydalanacak bütün alanlarda mevcut olan teşkilatımızdaki arkadaşlarımızla birlikte onların hizmetleri için ciddi çalışmalar yaptığımıza inanıyorum. Şüphesiz hayatta umut her zaman sağlıklı, mutlu ve güzel gelecek vaat eder. Ben de gençlerimizin hayallerinin peşinden hedefe ulaşmaları için koşmalarını ve beklentilerini her zaman sıcak tutmalarını öneriyorum. Evet, hep sorulan sorulardan biri, kaza geçirdiniz, gözlerinizi kaybettiniz. Tekrar görseniz veya görmeyi çok mu arzu edersiniz? Değerli arkadaşlar, gerçek manada düşünüyorum. Bu hayata alışmak için gözlerimi kaybettikten sonra ciddi bir kabullenme süreci ve mücadele yaşadım. Daha sonra bu süreçler sonrasında bir görme engellinin hayatını yaşayabileceği şekle artık alıştım. Onlar gibi, diğer bütün görme engelli kardeşlerim gibi farklı algılama yöntemleriyle hayatta olan şeyleri anlamaya, öğrenmeye ve hareket etmeye, bir yerden bir yere bastonumla gidip oradaki işlerimi yine tekrar bastonum aracılığıyla görmeye alıştım. Yanı sıra tamamen bütün hayatım bir görme engelliye göre körcül şekilde programlandı. Tekrar görmeyi ister misiniz? Güzel bir şey, herkes ister gibi geliyor mantık olarak ama düşündüğümde, gözüm açıldığında tekrar hayatımın ciddi manada değişiklik için büyük bir mücadele edeceğimi, bu mücadeleyi de bilmiyorum kaldırabilecek miyim, öğrenebilecek miyim? Tabii ki bunların tedirginliğinden dolayı gerçek söylemek gerekirse çok da fazla düşünmüyorum. Şu andaki mevcut hayatımdan da gayet memnun olduğumu da ifade etmek istiyorum. Gerçek başarı bence mücadele etmektir. Mutlaka biliyorsunuz ki hep derler ya hani klişe bir cümledir diyeceksiniz. Tünelin sonunda ışık görünecek. Siz de mücadele ettiğiniz süre içerisinde Konu ne olursa olsun başarıya ulaşacaksınız. Tabii bunu söylerken yapamayacağı bir işin insanın beklenti içerisine girmesi de mutlaka hüsrana uğratacaktır. Kendi alanımdan baktığımda bir görme engellinin yapabileceği işleri düşündüğümde mücadele sonrası mutlaka muvaffak olacağımı düşünüyorum. Ama sağlıklı bir insanın yaptığı göreceli işleri de yapmak için başarı hiçbir zaman da beklemedim, beklemem de. Geçmişe dönüp baktığımda insan ilişkilerimi daha şimdikine göre sıcak tutmayı ve de sağlığımın kıymetini bilmeyi düşünürdüm. Daha dikkat etmeyi düşünürdüm. Geçmişte kaybettiğinizi ve zararlarınızın hesabını çok yapmayın. Sadece onlardan örnek alarak o kazandığınız tecrübeler doğrultusunda geleceğe her zaman güzel bakmanızı ve iyi bir düşünce içerisinde hayallerinizi gerçekleştirmenizi diliyorum.